I don't wanna wait for our lives to be over. If it happened now, would you take it how you left it? This is give and take, so take your time, take me under. I wanna know, could you show me what I'm missing?
Şimdi heyecanlandığım için, anksiyetemi yenip böyle bir şey yaptığım için ilk defa böyle bir şey yapabildim. İlk defa başkasının, tanımadığım birinin motoruna rica etmiştim gazlamayı. Fazla mı yaptım bilmiyorum. Orada bir bakışmamız oldu. Dedim ki Allah herhalde çok verdim gazı. Az ver demişti çünkü. Annem sorarsa söylersin. Abi deneyeceğim ya. Lütfen yeşil yanma. Bir ara gaz verebilir miyim?
Fazla verme ama.
Tamam, çok az vereceğim, söz. Böyle çekeyim. Teşekkürler. Kızımı bilmiyorum. Ya makyajım çok da güzel gözükmüyor. O yüzden hani,
O an bir şey yok.
I feel regret for that moment for a little bit. After that, I was like, okay, at least you did that. Like, you will never see that person again. So I was like, it's okay. It's totally okay. I keep telling myself every right now. So, because my anxiety cannot let me do this, and sometimes I have to fight to talk to people to do that. I need to fight myself to be able to communicate with other people. It's so hard, and I kind of poison my own life. It sucks, but I need to learn living with that. Bugün biraz depresif hissediyorum. O yüzden dışarı çıkacağım. Ya daha doğrusu dışarı çıkmayı deneyeceğim. Yanıma şöyle bir poşet aldım. İçine hediyelik kitapları da koydum. Kendi okuma kitabım ve iki tane de hediye kitabım var. Bugün iki kişiye hediye edeceğim. Umarım, yani böyle bir planım var. Bugün depresif başladım bayağı. Sabah kitap yazarken de, kitap okurken de çok ruhsal bir düşüşteydim. O yüzden dedim ki en azından bir dışarı çıkayım, kendime geleyim. Normalde dışarı çıkmakta zorlanan bir insanım. Şu anda zaten comfort alanından çıkmaya çalışıyorum. Size hafifçe kombinimi gösterecek olursam, ilk önce şunları birbirinden bir ayırabilirsem. Üst kombinim bu şekilde gördüğünüz gibi. İçimde bir body var. Böyle gözükmüyorsunuz ki. Göremiyorsunuz. İçimde bir body var.
Şimdilik buradan göstereyim. Şimdi hafifçe bir makyaj yapacağız. Kamerayı yamuk tutmam sorun olmaz diye düşünüyorum. Hafifçe bir makyaj yapacağız çünkü enerjim yok. Akşam bir yere içmeye gitmeyi düşünüyorum arkadaşlarımla ama bakalım, hiçbir şey belli değil. Lip gloss sürmeyeceğim bugün. Normalde hep lip gloss sürerdim. Bugün modumuz düşük. O yüzden güldürmeceli bir video olmayacak. Hayatta böyle anlarım çok oluyor. O yüzden YouTube'a da yalancı bir yüz göstermek yerine dijital günlüğü olarak kullandığım için olduğum gibi yansıtmayı düşünüyorum. İnsanın her gün mutlu olacak hali yok. Hali de yok. Okay. It works, I guess. Olduğu kadar. Bugün böyle bir makyaj. Eyeliner çekeyim, bir bakayım, çekeyim mi? Yüzüme de çok bir şey yaptım söylenemez. Bu sahte piercing şu an moduma uyduğu için ona taktım. Bu şekilde görünüyorum. Bugün <sighs> kaç kere söyledim bu kelimeyi bilmiyorum. Belki de kendimi sürekli bu şekilde şartlandırdığım için böyleyimdir ama bugün depresif uyandım. Tavanı izledim. Esnemelerimi, günlük rutinlerimi yapmış olmama rağmen. Şimdi burnumun üstüne birazcık sim süreceğiz. Çünkü depresif olabiliriz ama çirkin asla. O kadar bir şey. Şöyle ki mental issues olan bir insanım. Bugün hangi gündeyiz? Bugün Perşembe gündeyiz. Ama pazartesi içeceğim. 4 tane ilacım var. Biri mide koruyucu. Hava sıcakmış, o yüzden deri ceketimden vazgeçtim. Ama esiyormuş, o yüzden üstümdekini tutmaya karar verdim. Ayrıca çantam küçük geldi, çantamı değiştiriyorum. So this is the cup, this is the outfit for today. Let's go.
Efendim paşam efendim. İyiyim. Bir kafede oturdum. No need to hide your pad. O kadar ağacı içmem gerekiyor. Ali Top, sen aç mısın? Biraz. Ben de açım da ona göre ya eve gideriz yemek yeriz ya da burada cheesecake yeriz diye düşündüm. Cheesecake sever misin? Cheesecake sever misin diyorum. Evet, tatlı. Bırakmam mı? <laughs>
Dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer.
Döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden. Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken dolaşalım.
Derdin ne senin şimdi, anlat bakalım, neymiş bu? Varoluşsal sancılar.
Evet, varoluşsal sancılar.
Şey gibi mi? Niye geldim dünyaya? Niye varım? Amacım ne?
Hayır, bugün sabah... Mesela bugün elimde para var, yüzden bugün sen bendensin. Param olduğunda harcarım ama yokken gerçekten yok.
Yokken de harcıyorsan helal olsun yani.
Yokken kim harcayabilir yani benim?
Söyle bize yapalım onu.
<laughs> Kredi kartı. Bugün bana kredi kartı ister misiniz diye sordular. <laughs> Kim kaldırıyor? Kamunun normalde böyle kaldırıp olmam lazım. Hi guys, welcome to my channel. <laughs> Nasıl güzel çıkıyor muyum bari?
Bilmem. Ben Kürdüm.
Dur, ayağa kalkayım. Bugünkü kombinimiz. Yeter, kapat.
İğrenç.
Ha, kazandığınız parayla.
Aynen.
Ağlarım şuna bak.
Buradaki hanımefendilere kitap hediye etmek istemiştim. Ettim de ancak kendilerinin kamerada görünmek istemediklerini açıkça belirtmeleri üzerine onları buraya paylaşmıyorum yüzlerin görüneceği şekilde. Onlar da bana kitap hediye etmek istediğini söylediler. Ben de Instagram'dan ulaşabileceklerini söyledim.
Orada arkamda tuğla olan bir tane kafeye girdik. O kafede çok oturmadık. Çünkü zaten bir önceki kafede kahvemizi, şekerimizi içmiştik. O yüzden toktuk. Ayrıca adam tip tip bakıyordu bize. O yüzden rahatsız oldum ve kalkmak istedim. Ama dedim ki madem kalkacağım, kalkmadan önce kapıdaki hanımefendiler okuyan tiplere benzedi. Hanımefendilere benziyorlardı. O yüzden ben de kitap hediye etmek istedim. Kalktım, kalktığım yerden Evet, kalktığım yerden gittim, kitabımı hediye ettim. Daha sonrasında hanımefendi de karşında kitabı, o da bana kitap vermek istedi. Nasıl ulaşabileceğini sordu. Ben de kitabın içinde bir kağıt olduğunu, orada Instagram adresimin olduğunu, oradan bana ulaşabileceğini söyledim. Ondan sonra geri geldim. Hadi Turap kalk dedim. Turap arkadaşım oluyor, kuzenim oluyor. Ondan sonra adam çok tuhaf şekilde bize baktı ve bunun için mi geldiniz dedi. Ben de evet dedim. Orada ufak bir tartışma yaşadık. Resmen hani müşterimi rahatsız edebilirdiniz dedi. Ama dedim rahatsız olmadı ama olabilir dedi. Olsaydı oradan onlardan özür dilerdim dedim zaten. İşte benim de müşterilerime sahip çıkmam gerekiyor falan bir şey dedi. Hanımefendi de rahatsız olsaydı ben ondan özür dilerdim zaten falan diyorum. Hala diyor ki oturduğunuz hiçbir şey de içmediniz zaten dedi. 5 saniye oturmadık o kafede. Hemen zaten kitabı hediye edip çıktık. İşte insanları rahatsız edebilirdiniz. Etseydik özür dilerdim dedim. Dedim ki ben buraya sürekli geliyorum. Ben buna müdavimim normalde dedim. Bu yaptığınız çok tuhaftı. Oturmadan kalktınız gittiniz dedi. Hiç sevmedim. Bir daha oraya hayatta gitmem. Normalde sık sık oraya gidiyordum. Bir daha hayatta gitmem. Büyük konuşuyorum. Eğer bir önceki sahibi olmazsa hiç gitmem diye düşünüyorum. Ne kadar kabaydı. Dedi ki çok tuhaf yaptınız. Oturmadınız, kalktınız, insanları rahatsız ettiniz. Dedim ki rahatsız olmadılar. Arkadan kuzenim dedi ki rahatsız olmadılar. Rahatsız olmadılar. Kitap hediye ettik. Ne kadar güzel bir şey yaptığımızın farkında mısın? Çok tuhaf, kel bir adamdı.
Bu videoyu çekerken birazcık tereddütte kalmıştım. Çünkü kitabı hediye ettiğim insanlar kapalı insanlardı. Yüzden ekranda görünüp görünmek istemedikleri konusunda bir çekincem olmuştu. Onlar da görünmek istemediklerini dile getirdikleri için bu sahneyi onların yüzünü kapatarak çekiyorum.
I did that too. They open it. I'm so shy. Keşke giderken verseydim.
Depresif bir enerjiyle başlayan günümü pozitif enerjiyle bitirmeye çalışırken çabaladığım bir günün vlogu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.